7 günde vücudunuzdaki fazla yağları eritebilir, fit bir görünüme kavuşabilirsiniz. Yapmanız gereken gece yatmadan 1 saat önce bu çayı içmek. 7 gün devam edin ve 7 günde 9 kilo verin. Hemen tarife geçmek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yağ yakma ve sindirimi kolaylaştırma, iyileştirme konusunda en başarılı baharatlardan biri kimyon. 1 çay kaşığı kimyon ekledik. İkinci baharatımız zerdeçal arkadaşlar. Yağ yakımını hızlandırır, vücuttaki ödem ve toksinleri atarken bağışıklığı da güçlendirir. Ve son olarak rezene vücutta detoks etkisi yapar. Vücuttaki toksinleri tamamıyla atar ve kısa sürede fazla kilolarınızdan kurtulup yağlarınızı cayır cayır yakabilirsiniz. Şimdi bu üç malzemeyi şöyle bir karıştırıyorum. Ve son olarak da şöyle kettle'ımda ısıtmış olduğum sıcak suyumu ekleyip üzerine kapak kapatıp tam 5 dakika bunu bu şekilde demlendiriyorum. Ve 5 dakika sonra bunu yudum yudum içiyorum. Gece boyunca vücudunuzdaki yağları yakacak. Sabah kalktığınızda bütün dışkılar ne varsa vücudunuzdan temizlenecek ve kendinizi daha hafif ve daha rahat hissedeceksiniz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarifimi hamile, emziren ve herhangi bir kronik rahatsızlığı bulunup sürekli ilaç kullanan kişiler doktorlarına danışmadan lütfen kullanmasınlar. Malzemeleri hassasiyeti olanlar yine doktoruna danışmadan kullanmasınlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu güzel tariflerden onlar da yararlanabilsinler. Hem hazımsızlığı gideriyor, hem şişliği gideriyor, hem de kilolardan kurtuluyor. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.